Yeah. Let's go. I got a vision I see in my head, a melody buried deep into my soul. They call us crazy, we cutting the edge, unlocking the future and break the rules, break the laws.
Öldü mü?
This is the moment we change it all. Yeah, greatness. Yeah, it feels like greatness. Woo! Greatness. Yeah, it feels like greatness. Legendary in the making. Reach out and we take it. About to emerge, we on the verge, and it feels like greatness. This is the truth, into the light. Taking our dreams and we bring them to life.
Güle güle kullan kanka bunu.
This is the truth, into the light. Taking our dreams and we bring them to life. Yeah, greatness. Yeah, it feels like greatness.
Vay.
Woo! Greatness. Yeah, it feels like greatness. Legendary in the making. Reach out and we take it.
Alacağımız bir dünya şampiyonluğu var. Tarih yazacağız.
About to emerge, we on the verge, and it feels like greatness.
En iyisi olacağız. Görüşürüz.
Yeah.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben karşınızda Barış Can. Yepyeni bir güzel videoyla demek isterdim ama gerçekten yepyeni bu video dediğimiz bütün videoların birleşiminde olacak. 2022'de geride bıraktığımız seneyle alakalı çok güzel sahnelerle, çok güzel anılarımızla, çok güzel mutlu güzel şeyciklerle sizleri birazdan baş başa bırakacağım. Ben şu an Türkiye'deyim, şu an bir çekimdeyim. Valorant'ın roster'ında, tanıtım videosundayız. Böyle Peaky Blinders falan da belli kaldı. Bebek gibi bir olaycımız var. Zaten o da bugün 19.00'da paylaşılır X2J Sports kanalında. Güzel bir iş yapmak için buraya geldim. O yüzden burada girişi yapıyorum. Editörleri bırakmadan önce sizlerin burada yeni yılını kutlamak istedim. Umarım size bu yeni yıl, bilmiyorum bu yıldan, bu geçtiğimiz yıldan neler oldu ama ülke adına baktığımızda gerçekten çok kötü haberleri aldığımız, gerçekten canlarının sıkıldığı bir sene olmuştu. İnşallah önümüzdeki yıl mutluluk, sağlık, huzurlu, hayallerinizi bir adım daha yaklaşacağı, hatta belki de hayallerinizi bu senede yapabileceğiniz bir güzel sene olur diyorum. İnşallah sevdiklerinizle beraber güzel bir sene geçirirsiniz. Ben bu senede sizlerle beraber başınızın belası olmayı düşünüyorum. İnşallah sizler de bu duruma aynı şekilde iyi ki de başımın belası oldu dersiniz diyorum. Beğenmeyi şimdiden atmayı unutmayın çünkü birazdan baya baya eğleneceksiniz. Güzel beğeneceklerinizi artık Rewind'a başlayalım o zaman. Let's go. Bekle bekle, bak bak bak, bunlar bu.
No, don't kill me. Don't kill me.
Don't kill you, okay, sorry. Haha.
You.
<laughs> Çıldır.
You. No.
Kudur kudur. Vural çok oturacak bir şey arıyorsan gel abicim kucağıma, ne bu hareketler?
Allah.
Bak bak bak. Bak tatlılığa bakar mısın ya? <laughs> Sosyal kolerik bir akıyor maşallah bu akşam. Bu akşam. Yeter lan yeter! Demek sen karıngası ister ha? Ben 1,5 yıl.
Karımı dedim lan. Kırılmış boğazım.
Hav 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 hav. Hav. Gördün mü?
Ya hadi biz.
Ne?
Onu...
Ananı.
Abi normal burada tavayı sarı
Ne? Abi bir adam daha geliyor. 3 mermi. Aa bot! Öl! Öl! Kaç! Bot. <laughs>
Meseler bari.
Dur dur şunu al şunu al. Aga! Ne oluyor? Gel buraya gel. Aga adam görse bu kadar mermim kaldığını var ya intihar eder intihar.
Octavian yapma.
Bir daha vuruyoruz gene, şimdi geçtiğe gireceğim, bekle. Geliyor, hissediyorum hissediyorum. Aha arka geldi. Ne? Ne? Nasıl?
Bir anda kandırdı abi.
Gözüm kapalıydı. Gözüm kapalıydı değil mi?
Bir su çalalım abi sana. Geçen sana bir su çaldım, gördün mü onu? Okyanus attım kafana.
Hayır. <laughs> O neydi be? Alihan oradan yüzüme biraz su çal. Su at biraz biraz.
Anasının.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Bu tavş. Abi öldü. Aa Gül öldü. Gülmekten öldü lan.
Gül aramıza.
Oğlum Allah belanızı vermesin. Durun lan.
Lazımdır abi.
Ya oğlum bu ne? Bir dakika ben hemen bir duş alıp geliyorum. Arkadaşlar su biraz fazla soğuktu ama hallettik.
Hoş geldin yavrum.
Ne oluyor lan?
Abi ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum? Partiliyoruz işte.
Biz hani oda vlogu çekecektik?
Oğlum şimdi mi söylenir bu? Bekle bir saniye geliyorum. Bir insan haber verir, bekle dur. Beyler parti iptal. Video vakti. Lütfen. Lütfen yandan yandan. Kardeşim o peçeteyi falan da kaldır. Ben seni nasıl biliyorum ama? Ben seni nasıl biliyorum ama? Seni nasıl biliyorum ama seni bak bak. Adam öldü ama. Tabancayla vuralım seni bütün. Ha onu mu isten geri zekalı?
Olduk, biraz sakinleşelim.
Sniper modunda bana gelip sakın bunları savunmayın.
Abi istediğini alabilirim.
Lan bir de var mı adım ya?
Allah Allah sen kimsin ama?
Allah aşkına şu yorumlara yazın ya. Gerçekten sniper modunda tabancanın olmasının manası ne kardeşim? Şimdi geleni gideni tabancayla vuracağım. Neyse sakinim arkadaşlar. Bu kusura bakmayın biraz gerginim. Tamamıyla birazcık hasta olmamla koronanın bir tık etkisi var galiba arkadaşlar.
Ali şuraya Emre'nin kafayı koy da olsun bitsin.
Ali Anaman mı dedin sen, bana mı öyle geliyor?
<laughs> Ne alakası var Allah? Mal mı dedin oğlum sen Alihan'a?
Yo yo.
Şerefsiz. Seni bir şuraya bir maymun yapsın da böyle bir yanıma.
Ya hayır ya.
Yapsın bir maymun. Seveyim seni.
Ya Alihan. Bak özelde bir şeyler konuştuk seninle.
Evcil maymunumuz Mami.
Evcil maymunumuz. Yeni petim Mami. Yuh. Benim inşaat. Bombayı aldın mı? Ananı avradın, o bomba ne?
Ne oldu lan?
Lan araba önümden. Ne?
Tamam ölürsün lootlarsın, tamam mı Solkay?
<laughs> Ah ulan.
Yeni değil. Yeni değil. Ya öyle kralı
Ne diyorsun lan sen Solkay?
Vur gelsin, vur gelsin diye bir bağır bana, başlayayım ben de bu videoya.
Bir yatı vurun gelsin.
Vur! Kulağına kulağına vur vur vur.
Vurun gelsin.
Bana vur.
O zaman
vur bana.
Vur bana.
Sen başlayacaksın. Ben sana o şeyi hissettireceğim zaten. Başla yavaş yavaş.
Nasıl hissettireceksin mesela? Bana nasıl hissettireceğini bir söylesene. Nasıl hissettir? Bu bana böyle miskin gözlerine bakıp hissettirecek misin bana vurmanı?
Analog'dan dijitale çevireyim mi seni? He?
Tamam. Kör. Kardeşim kör kör kör. Nasıl ya?
Vallahi billahi.
Olmadı.
Devrin bitti aslanım. Senin devrin bitti. Duydun mu? Kralı tahttan indirdik.
Başka bir maç var mı?
Başka bir maç yok kralım. <laughs> Ne diye satalım bu çarkı?
Oyuna dönen çark geldi.
Şu an ben bile dönüyorum yani. Bak bak ne verecek sana barbar. Kazandınız.
Hay ana.
Sigma'nın 31. kuralı. Asla rakibinden gözünü geri çekme. Bu çekene kadar. Gözüm bozuldu.
Şu an
Böyle introya daha güzel gider diye düşündüm. Hay TikTok. Ay! Çok iyi. Gerçekten gidiyorduk. Oldu işte.
Evet.
Kardeşim gittin geldin. Aha bir daha geliyor. <laughs> Duvar. Duvar değil, duvar değil, duvar, duvar, duvar değil. Kask almak da yok.
Anasının.
Doğadım bunu yumrukla, yumrukla, yumrukla.
Hadi hadi yaptık bu sporu hadi. Gelmiş yanımıza ya.
Gerçekten basit.
Ve Barış abi.
Bunu hak etmiyorsun ya. İn aşağı. Canları bir tık sıkılmış şu an. Ay, Uzi varmış ya. Bu çok vuruyor işte.
E-spor oyuncumu vurdum, canım çok sıkıyor şu an.
Ben bu arada nane yediniz ha.
Kardeşim bu nasıl bir alan?
Kardeşim teaming teaming Turkish. <laughs>
Biz buradayız. Lan! Lan! Baba ne oluyor baba? Bir dakika. Ne? Babam mı? Babam içeride lan benim. Ben de bir tasarımcı. Ben de ne kadar modaya ayak uydurduğumu, nasıl bir modadan anladığımı hemen sizlere gösteriyorum. Bir saniye bekle.
Sadece bir saniye.
Hemen bak, ekran değişimi nasıl değişime bak. İyi izle. Bu modaysa, bu bir tasarımsa ben de bu tasarımın bir parçasıyım. Kim sıkıyor buraya? Abi araç inşallah pat... Baga gittik. Arkadaşlar Allah rızası için terk eder misiniz şuraya?
Burayı terk et anam. Acun abi ben Almanya'dan geliyorum. Beatbox yapacağım.
Yok oğlum, adam akıllı kartın vardır orada ya.
Abi ablamın ben öyle şey yaparsam.
Ne? Kartını ver oğlum, bir şey olmaz lan.
Allah affetme.
Oğlum yazık lan vallahi benim ediyorum var ya.
Tamam benimki bu.
Üzüldüm şimdi.
Bu abi senin, bu da Ozan'ın.
benim kardeşim.
Al abi sen arkanı çevir. Ben kartları verdim.
O kimin kartı, benim kartım.
Seni seçtim Pikachu.
Abi sen bunu bilerek yaptın.
Hayır.
Hadi seyret bakalım İngilizce girişi Avrupa için, hadi alıştır kendini. So speak English please.
Yeah. Aa ye diyen var oğlum bunda. Kim lan? Oğlum galerici sen kimsin?
Peki bu tipe ne diyeceksiniz?
Bir anda ne oldu abi bir anda?
Bir anda ışınlandım. Ananı avradı, yukarıya bak. Alo. Alo, bir Adana dürüm lütfen. Evet şu an istiyorum.
Alo.
Arka arkaya şunu söyler misin Mami? Almayayım, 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 almayayım. Arka arkaya almayayım.
Malbarçı, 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 malbarçı.
Malmi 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 malmi.
Sakin ol. Sakin ol.
Al beni gideyim diyor ya.
Ya oğlum senin en fazla ne yaparız biliyor musun? M249 olursun bak, sen alırsın böyle.
Ne oluyor anasını satayım, ne oluyor ya?
Bu yatıyor orada. Hayır.
Allah! Gösterme gösterme.
Oğlum durun ölmeyin bir saniye.
Lan, Lan!
Oğlum ben olayı tam anlamadım ki ya. Olayı anlamadım ben. Olayı tam anlamadım ki ya. Olayı anlamadım ben. En az vuran kazanıyor dediniz, adam vurmadım o yüzden. Değil mi? Olay bu.
Ha bak altındaki renkli uyu.
Uyudu.
Ya ben stilist miyim? Ben neyim? Alın alsınlar beni ya.
Okay. Ananı kim? Para in den Jeans. Muko macht den
Oha.
Oha! Vay babay!
Uyuyor, istediğini diyebilirsin şu an.
Nasıl uyuyor lan?
Bildiğin uyuyor.
E tamam kalkma, ben bu videoyu nasıl Alihan'a yarın attırıyorum kanala. Barış uyudu, video çekemedi.
Barış G uyan.
Lan kalksana.
Adam sen uyanırsın lan, hadi erkek. Erkeksin ya.
Abi şey oluyor lan.
Aa, Barış. Lan.
Lan.
Lan
kafası gözüktü.
Yeter yeter.
Solkay bağır, devam et lan.
245 Kıbrıs Barış yok. Selam dur.
Ver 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 ver.
Arkadaşlar az önce açtığıma doyanmıyorsa uyanmaz bu.
Atla. Geç kaldın ha.
Ananı.
Ay! <laughs> Bunları Canlı yayındakiler görür, bir de siz güzel güzel izleyiciler görür arkadaşlar.
Çok iyi oldu.
Arkadaşımızın adı Rıza bu arada. Bütün herkes burada bizim Discord. Alihan bile burada amına. Alihan! Aldım silah, aldım silah, döndüm onlara. Bir dakika, bir saniye sakin oyna.
Tamam. Evde var.
Geldim. What? Kaç düşünüyorsunuz? Daha bakmadım.
Bilmiyorum ne söylüyorsun. Makul bir şeyler söyle. Hakikaten makul bir şey söyle. Anormal bir şey söyleme. Asabımızı bizim bozma burada yani. Bilmiyorum ne söyleyeceğim.
Yok.
En son sabah 40 diyordum, bir 38.
Ben 38 diyorum ya net.
Abi sen onu aklında tut.
38.2. Aman 1.
Ben 38.5 demiştim, iyi.
İyi. 38 iyi mi?
38.
Yani çok aşırı iyi değil de.
36.5 mu iyiydi?
Yoksa
o ayakta mıydı? Vallahi bak kulaklarım yanıyor, ateşler çıkıyor şimdi, iyi değil. Yüzüm kıpkırmızı. At yüzüm ateş alevler at. Vallahi attırıyorum şu an çünkü.
Kafam yanıyor. Kurban olduğum ne güzel gülüyorsun.
Bekle.
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya en son?
Neresi burası lan? İçine gir hadi. 2,5 TL'lik kutu buluyorum.
Eve götürün ben koyarım oğlum.
3 TL'lik. Tam 3 TL'lik kutu geldi. 3 TL. Değişik. Değişik. Bence güzel ama. Ne? Siz harbi. You are harbi mala. Lan why are you running bro? Anan avradını gene ban yiyeceğim bak senin yüzünden. Lan! Bak eğer beni raporlarsan sıçarım ağzına. Şunu arabayla izin. Arabayla izin şunu. Öldü direkt. Ya oğlum arabayla izleseniz arabayı boşuna mı aldık? Otobüs yerli ve milli ya. Biz nasılız hemen hatırlayalım. Biz nasılız? Biz böyleyiz.
Evet böyleyiz.
Biz böyleyiz. Biz böyle olduğumuzdan dolayı sizlere çok kaliteli bir içerikle geldik. İçerik Ama Ay, çok iyi.
Şu lafı söyle. Süper. Evet, evet, bunu
Çok iyi. Çok iyi. Çok iyisin. Lan.
Evet.
Ne oluyor Ferah abi?
Ne oluyor lan?
Evet çok seviniyorum.
Oğlum no no no. No no no. Memati oğlum no no. Kim ya bu YouTube? Baksana ya şu kim bu YouTuber? Arabayla gidiyor. 7-1. 7-2.
Oy.
Gel gel. Lan. Patladım. Yes. Yat. Hayatın boyunca unutmazsın bir daha bunu. At at bunu da YouTube'una at. Yürü. Hop. Olta geldi, olta geldi. Tak geldi şimdi hadi. Güle güle kullanalım. Bir daha.
Buradan
Barış abi atma odada fazla interneti gidiyor. Hayır oğlum deli misiniz?
Beni atan mal kim?
Abi bilgisayar şey bağlanıyor, bilgisayar falan gider diye
O zaman Sasuke.
Evet. Bak dur dur dur. Kim geldi bak?
Şimdi at, gözlerim akarak benim oğlan atsana. At. Atamıyorsun değil mi?
Niye atmadık?
Yiyorsa at.
Niye Niye?
at? At Yani yiyorsa at.
İstiyorsa atayım abi, ben seni kıramam abi.
At lan.
O ne Americano?
Americano.
Cappuccino. Cappuccino.
Cappuccino. Cappuccino. <laughs> Bence Firavun'a devam edelim ya. Devam edelim kardeşim. Ay! Devam edelim diyorum be size. Sasuke kıskan.
Sasuke sen kıskanıyorsun diye pubg mobile çocuğa veriyor. Tamam devam sen kıskanıyor canım, sıkıntı yok.
Oğlum yapma lan PUBG.
Üstündeki şey.
Evet. Ve saray görünümü yapmaya çalışmışlar. Evet, o topuzcuğu güzel yap. O topuz o zaman saray geçsin olsun. Bu ne? Bu ne? <laughs> Hemen buradan silahçıklarımı alayım kardeşim, bırak bu silahı. Bırak onu. Geldim birisi daha. Bir dakika, bir dakika. Kardeşim sen de git şuradan. Gel. Hemen çıkartalım seni. Buralar önemli. Buralar hop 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 hop. Bir adam daha var. Lan. Bak teklide kalmış.
Yorum yok.
Bekle. Kardeşim sen de bir git.
Heyecan yok.
Benim burada bir tane kite ihtiyacım var. Kite ihtiyacım var. Bekle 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 bekle. Halledeceğiz halledeceğiz. Burası bir 56 oldu, ben de anlamadım. Niye böyle oldu lan burası? İç abi şu enerji içeceğini.
Afiyet olsun reis.
Orada bir adam düşürdüler bu arada. Harbiden tam burada bir adam düşürdüler. Burada bir yerde olması lazım. Bir dakika al şunları.
Bismillah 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 bismillah.
Tamam bu gitti. Arkadaşın nerede?
Biz buradayız.
Wow. Okey.
İyi iyi iyi.
Ama o gözlüğü sakın getirme.
Niye?
Çalarlar yani, ben söyleyeyim.
Anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden gel.
Mutlaka Türk gelecek.
Nice to meet you.
<laughs> Ne?
Nice to meet you abi. Günaydın demek galiba.
Ne?
Nice to meet you, nice to meet you.
Ay.
Sen ya salaksın ya.
Lan öyle değil mi bak, maymun sayılar. Bilmiyorsan bilgisini sorsan benim ne suçum var?
Nice to meet you, seninle tanıştım demek gerizekalı.
Ne?
Seninle tanıştım mı demek?
Yes, I dozon.
O zaman çok şu gözlüğü atamıyorum ama çok hızlı atıyormuşum. Farklı bir gözlük buraya şopta, onu atayım. Bu gözlük çok pahalı. Hadi 1 2. Aha bir şeyler. Giriyor buraya. Mami. Tamam giriyor buraya. Günün ilkine tıklıyor. İptal ediyor. Buradan buna tıklıyor. Buradan geri giriyor. Sonra günün 10 biletine 2 tane M416 giriyor. Bir tane gelse halay çekilir yani. Çanta geldi. Ne? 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 Nasıl yani? Oğlum Allah'tan kaydı açmışım. What the Lan vuramadım. Ay Allah belasını ver. Bir yanlışlık oldu. Özür
Hemen.
Nasıl ki şeyi söylesene Squid Game'i. Solkay abi hiç duymadı onu.
Kokoma koko.
Saat 1. Ha?
Evet.
Evet.
Saat 1. Alihan diyecek ya <laughs> saat 1'de bitiyor bu. Çekil.
Ertem, yalnız bir şey söylüyorum. Yoruldum biliyor musun? Bak ciddi söylüyorum, yoruldum bak.
Kardeşim yorulduk, yorulduk. Bittik, bittik. Vallahi bittik, yemin ediyorum. Yaşlandım ya, bakar mısın ya? Ya ben Barışçı kanalında karşı bu kadar beyazım yoktu be kardeş benim. Lan sakalına bak şunu. Lan bu nasıl beyaz çıkıyor böyle ya?
Yoruldum biliyor musun?
Anladın mı? Anladın mı? Bak bak. Okşayacağım.
Aa he aynen. Uf.
Sallama. Gözüm çok şey oluyor. Sallama. Pervanenin beyaz. Sallama. Hop.
Ama yo, biz troll yaptığımız belli yani. Biz burada ciddi yapmıyoruz. Biz gayet troll. Ya eğlenelim diye, gülün diye biz de gülüyor, eğleniyoruz yani.
Gül diye.
Neyse ya tamam, Mami çıktı bunun içinden şimdi. Maymun Mami. Maymun Mami. Maymun Mami. Adam M24'ünü falan bulmuş, son mamalarında bana at. Baksana ne yapıyor Allah, ben orada mıyım? Nereye atıyorsun geri zekalı?
Ulan geri zekalı nereye atıyorsun?
Tersten mi?
Ve içinde ananı s**eyim, böcek var bir ayak içinde. Allah benim hakkım böcek var. Kanka böceği nasıl getirdiniz a**ına koyayım Türkiye'den buraya?
İthal abi o, ithal.
O kültürlü böcektir, İstanbul görüntü.
Hayır hayır bak altta. Bak şurada.
Adım Mami olsun, Mami Mami.
Bak, En altta en sağda. Elimin olduğu yer var burada. Şu an.
Ona bir isim versene abi.
Lan bak bak hareket. Anan. Lan. DBS yetişir mi? Yetişti. Vallahi yetişti. Bunda da var, bunda da var. Şatkan tamam, bu da gitti. Lan bu kim? Bir dakika, bir dakika. Abicim elimde DBS var, DBS. Affetmem diyorum kızım. Parçalarım, parçalarım.
Of erkek ya.
Kızım parçalarım, parçalarım. Gel buraya. Sasuke. Enes Batur 2000 de var bende. Ne diye burada? <laughs> Çok zaman oldu.
Watcher to 6 actual. Target is in the main house. You have execute authority.
Ben ağzına vereyim. Ben ağzına vereyim. Hayır sen ağız ben dedi, ben vereceğim ağzına. Bana bunu kullandırmak zorunda bırakma. Nerede lan giriş? Ha? Nerede giriş?
Abi veremem.
Oğlum bak prodüksiyonu veremem. Kafanına kırarım bak. Giriş nerede?
Abi bir şartla veririm ya.
Ne?
Abi selam söylüyorum.
Eski basmanın bir raconu vardı. Şimdi ben buna ne yapayım? Tamam bir beğeni iste önce. Tamam. Lan bırakma şunu, bırakma bırakma bırakma.
Kaçar mı?
Kaçar bu ya. Baksana iki bizi dövermiş asla haberimiz yok.
Videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Başka bir şey Abi ben buradan kız arkadaşıma selam söylüyorum.
Sen kime beğen
Seviyorum seni.
Alfa mısın koyayım sen ya?
Kanka bana çok kötü sarılmaya başladı.
Abi niye benim yedirdiklerim yemiyor?
What the fuck? Barış abi çok kötüsün Barış abi. Lan vursana da arkasından. Lan arkasından vursana.
Yumruk yedi. Yumruk yedi. Kötü. Ulan Kerim iptal edelim istersen bunu.
Adamın kafası.
Kerim abi bırak işte Emre vursun bırak. Tam bırak Emre vursun, bırak Emre vursun.
Zekalı kafanı eğme, kafanı geri zekalı.
Madem biz yapıyorsak bu sporu bak iyi izle.
Çok soğukkanlısın be ya.
Çok soğukkanlıyız.
Çok soğukkanlısın abi.
Buradan TikTok'a da gideriz. Biz eskiye dönersek siz geriye dönersiniz. Prime Plus Barışçı online kardeşim. Neden herkesin üzerine oynamak zorundayız ya biz? Neden?
Barış abi ben 2 dakikalık sesimi kapattım.
Niye yemek mi yiyorsun?
Bizim bahçeye kirpi girmiş de. Yok. Bizim bahçeye kirpi girmiş.
Ne yapacaksın oğlum? Kirpiyle gidip kirpiyle mi konuşacaksın? Baby. Bize bu remix'i değil demek.
Niye birden Hazreti Yasuo'ya
Hayır. Abi bir kutuya basar mısın?
Dur be ya. Bak şurada ne güzel bir şeyler anlatıyordu Allah aşkına.
Ya bir de silah bas.
Basacağım sana ha. Saattir. Baksana abi. İşsizlik. Bak dua et. Ben sağlam. Ne oluyor lan? Ha? Oğlum siz niye çalışmıyorsunuz? Burada bütün gün yatıyorsunuz. Ha? Yatıyorsunuz burada. Sana diyorum.
Abi çekemezsin işi.
Sen niye böylesin burada? Bana onu söyle. Oğlum öldün mü lan? Ha kendine geldi. Niye çalışmıyorsun?
Abi vurma vurma.
Vurmayacağım giy.
Tamam vurmayacağım dediyse.
Giy.
İşte bak. Dua et elim bağlı.
Abi dur oyundayım abi.
O mikrofonu kapatın lan.
O gözlüğü çıkar. O gözlüğü çıkar. Harbi çocuk oyun oynuyormuş yeni telefonda ya.
Abi yemin ederim oyundayım.
Ay
Bırak da oyun.
US'te böyle yapıyorlar işte.
Evet.
Şu anki US'i bu kanka. Yapıyormuş lan bir de ben yavaş vurdum kendimi.
Bana bir şey olmaz.
Kanka bunun canı mı yanmıyor?
Akıl veriyor ya bir de. US'de aha. <laughs> Şaka yaptım.
Bu ne?
Senin ben
Bu ne lan?
Sen var ya
Oğlum merak ettim vallahi görmedim lan daha önce.
Çok tatlı bir şey ama.
Manitamın hediyesi, doğum günü hediyesi.
Çok güzel bir şey.
Güvenli bende.
Hanım çocuk kazanacak. Aynen. Abi sen iyi. Bitti. Öldü mü? Öldü mü?
Vallahi
Geliyorlar be! Geliyor! Şampiyon geliyor be!
Geliyor!
Oh my! Oley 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 oley! Şampiyon S2G! Oley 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 oley! Şampiyon S2G!
MVP ha!
MVP!
Abi o meşale. Meşale.